Her fırsatta Düzce'deki kronik sorunları tek tek çözeceğiz söylemini dillendiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehrin kanayan yarası haline gelen bir sorunu daha çözüme kavuşturuyor. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı dönemindeki tecrübesini ve ikili ilişkilerini belediye başkanlığı göreviyle harmanlayan Başkan Özlü'nün Ankara temasları meyvesini veriyor. Kültür Mahallesi'nde bulunan eski sanayi sitesinin kaldırılması için geçtiğimiz yıl Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Düzce Belediyesi arasında imzalanan protokol ve projelendirme çalışmalarının ardından ihale aşamasına gelindi. Kültür Mahallesi'nde D100 Karayolu'nun kenarında bulunan 72 bin metrekare üzerinde kurulu yaklaşık 50 yıllık bir tarihe sahip küçük sanayi sitesinin kaldırılması ve modern bir sanayi sitesi inşa edilmesi için ihale düzenlenecek. Ön üretimli betonarme sistemiyle 266 adet dükkan inşaatı ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi için yapılacak olan ihale 4 Ekim 2021 tarihinde saat 14'te Toplu Konut İdaresi Başkanlığı toplantı salonunda gerçekleşecek. Düzce'de büyük bir gelişimin ve dönüşümün yaşandığını kaydeden Başkan Özlü, Kültür Mahallesi'nde bulunan küçük sanayi sitesi zamanla şehrin içinde kaldı ve çarpık bir yapı oluşturdu. Konut ve işyerlerinin iç içe geçtiği sanayi sitesi D100 karayolu kenarında bulunması nedeniyle de görüntü kirliliği de oluşturarak şehrimizden gelip geçen insanlar için kötü bir imaja neden oluyordu. Vatandaşlarımızla istişare ederek verdiğimiz sözü yerine getirmek amacıyla geçtiğimiz yıl sanayi sitesinin kaldırılması için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ ile yaptığımız görüşmeler neticesinde protokol imzalamıştık. Yaptığımız girişimler ve projelendirme çalışmalarının ardından ihale aşamasına gelindi. Artık bu sorun tarihe gömülüyor. Hem eski sanayi çarşısı ıslah edilecek hem de modern bir sanayi sitesi kurulacak. Tüm Düzceli vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun dedi. Beslanbey Mahallesi'ne yapılacak olan modern sanayi sitesinin ardından eski sanayi bu alana taşınacak. Kültür Mahallesi'nde bulunan mevcut sanayi sitesinin yerine ise kentsel dönüşüm projesi uygulanacak.